Ölüm cezasına çarptırılmış bir mahkum. Son dileği sorulduğunda, işte böyle bir istekte bulundu. O his tüm cezaevine yayıldı. Bu benim son dileğimdir dedi. Hayatımın son gecesini bakire bir kızla geçirmek istiyorum. İsteyerek benimle birlikte olanlar. Böyle bir kız var mı diye camide duyurun. Kim benim gelinim olmaya hazır? Bunu duyan polis şaşkına döndü. Peki gerçekten bu tutuklunun isteğini yerine getirdiler mi? O kız nereden çıktı ve düğün gecesi neler yaşandı? Herkes büyülendi. Sonuna kadar nefesinizi tutacağınız bir hikaye. Benim adım Fariha Ansari ve ben kırk yaşında bir baş müfettişim. kırk yıllık hayatım mahkemelerle cezaevi duvarları arasında geçti. Birçok suçlunun gelip gittiğini gördüm. Bazıları masum görünüyordu. Kimisi katı yürekli ama işte böyle bir tutsak. Bu da yüreğimi garip bir çelişkiye sürüklemişti. dokuz yüz on yedi numaralı mahkum sıradan bir mahkuma benzemiyordu. Gözlerinde tuhaf bir derinlik vardı. Sanki uzak bir dünyada kaybolmuş gibi. Buna tamamen masum diyebilirim. Ve her gördüğümde aynı şekilde ikiyüzlü de değil. Sanki derin düşüncelere dalmış gibi. Yüzünde bir zıplama barışı vardı. Ama o teselli, bilinmez bir hüznün içinde saklıydı. Beni en çok ne yaralıyordu? Henüz on dokuz yaşındaydı. Daha dünyayı bile doğru düzgün görmemişti. Ve artık bu dünyadan sonsuza dek ayrılmak zorundaydı. Sanki hiç sözü yokmuş gibi nadiren konuşurdu. Ya da belki de söylemek istemiyordu. Yüreğim çok kere ona ne suç işlediğini sormak istiyor. Cezası ölüm olan. Ama yüzünde o kadar büyük bir umutsuzluk ve çaresizlik vardı ki. Dudaklarım kendiliğinden yanıyor. Polislik yaparken katı yürekli bir kadın olmuştum. Bu meslek böyleydi ama dokuz yüz on yediyi görünce yüreğimde bir şefkat hissettim. Sanki içimde bir soru doğuyor. Ama hapishane kanunları çok katıydı. Ve buradaki tutuklularla yakın ilişki kurmak, onlara sempati duymak yasaktı. Bugün siparişimi aldım. İki gün sonra dokuz yüz on yedi numaralı lider idama mahkum edilecek. Bu süre zarfında anne ve babasını son kez görmesine izin verilecek. Bu emri okuyunca kalbimde masum bir koy oluştu. Şeker doğurdu, kalbim çarpıyordu. Bitmek bilmeyen bir kaygı vardı. Her idam cezasını biliyordum. Mahkuma son arzusu sorulmalı. Ölümünden önce kendisine verilen tek hak buydu. En sevdiği yemeği yemek istese bile. Birisiyle tanışmak ister misin? Veya başka bir dilek dile getirilse, yerine getirilmesi için her türlü çaba sarf edilirdi. dokuz yüz on yedi numaralı tutuklunun adı Rehan. Bugün annemle buluşacaktım. O kadın oğluna sarılıp ağlıyordu. Tekrar tekrar, oğlum, eminim diyordu. Allah seni bu azaptan kurtarsın. Bu sözler kulaklarımda yankılanmaya başladı. Bir annenin bu umudu benim için inanılmazdı. Hüküm açıklandı.
Ve cezaevinde hiçbir karar alınmadı. Ama o bir kadındı ve emindi. Oğlunun masum olduğunu ve bir mucizenin onu kurtaracağını. Siparişi bugün aldım. Rihan'a son dileğini sorayım. Ve ona ailesiyle tanışma fırsatı verin. Acaba öyle mi derdi diye merak ediyordum. Ailesiyle biraz daha fazla vakit geçirmek istiyor. Çünkü böyle bir zamanda kimse büyük bir dilekte bulunmaz. Ama ben bilmiyordum. Son dileğinin bu kadar tuhaf ve şaşırtıcı olması. Duyunca başım dönecek. Ona geldim. Ve ilk defa onunla konuşmak için kelimeleri birleştirmeye başladı. Birkaç dakikalık sessizlikten sonra sempatik bir şekilde sordum. Rehan, son bir dileğin varsa söyle bana. Dileğinizi yerine getirmek için her türlü çaba gösterilecektir. Rihan bana baktı ve alçak sesle şöyle dedi. Son bir dileğim var ve onu istiyorum. Bana bunu yerine getireceğine dair söz vermen her tutuklunun hakkıdır, diye temin ettim. Elimizden gelenin en iyisini yapacağız. Dileğinizin gerçekleşmesine çok şaşırdım. Son arzusundan bu kadar ciddi bahsediyordu. Ben de nazikçe, hadi Asp Bey, siz de gelin, dedim. Son dileğini soracağım. Rihan'ı S P sahibin odasına götürdüm. S P sahip ona dikkatle baktı ve şöyle dedi. Oğlum, son dileğin ne? Şaşırdım. S P sahip bu mahkuma bu kadar nazik davranıyordu. Genellikle böyle olmuyordu. Ama belki de gerçeği biliyorlardı. Suçu neydi? Peki neden bu cezayı aldı? O, burada sık sık tutuklu kalıyordu. Suçu küçük ama cezası ağır olan. Büyük suçlular serbestçe dolaşırken. Rihan derin bir nefes aldı ve bu benim son dileğim dedi. Hayatımda ilk ve son kez evlenmek istiyorum. Evlenmek istiyorum. Ve eşimle bir gün geçirmek istiyorum. Bunu duyar duymaz odayı gürültü doldurdu. Ben ve herkes şaşkınlıkla birbirimize bakmaya başladık. S P sahip bir süre sessizce vakit geçirdi. Sonra ciddi bir şekilde dedi ki, oğlum evleneceğiz. Ama bunu bilen hangi kız seninle evlenir? Ertesi gün idama mahkum edileceksin. Bir an durakladı ve sonra, sen bir ölüm cezası mahkumusun, dedi. Sen o kadar yaşlı bile değilsin. Ailenizden biri paranın cazibesine kapılmış. Zaten sen aileye yakınsın. Ve kimse kolay kolay fakirle evlenmeye yanaşmıyor. Hele ki böyle bir durumda, hayatının son şansını neden heba ediyorsun? S P ciddi bir şekilde, başka bir dileğin var mı, dedi. Bir şeyler yiyip içmek veya özel biriyle tanışmak. Sizin için her şeyi yapmaya hazırız. Ama evlilik mümkün değil. Sen bir idam mahkumusun. Kimse seninle evlenmeyi kabul etmeyecek. Seni nasıl evlendirdik? Rehan büyük bir memnuniyetle cevap verdi.
S P beyefendi zaten söyledim. Son dileğim evliliktir. Ama merak etmeyin, size bir yolunu göstereceğim. Bu da evliliğimi otomatik olarak gerçekleştirecek. Bunu duyan S P, ona şaşkınlıkla bakmaya başladı. Bir an yüzünde sanki korkmuş gibi bir endişe belirdi. Cezaevinin bir kadın çalışanıyla evlenmeyi reddetmesin. Ama Rihan'ın söylediği daha da şaşırtıcıydı. Yeter ki camide duyuralım. Rihan Khan böyle bir kadınla evlenmek istiyormuş. Gelini olmaya hazır olan kim? Ama sadece idamından bir gün önce. Bunu duyar duymaz odayı bir sessizlik kapladı. Herkes şaşkınlıkla birbirine baktı. İnanması güç bir gariplikti bu. Rehan bize söz verdi eğer biri varsa. Kadın bu şartla evliliğe razı oluyor. O yüzden durdurmayacağız. Ve onunla bütün geceyi geçirebilir. Onun zekası bizi de düşündürdü. S P Bey bir an düşündü ve sonra omuzlarını silkerek şöyle dedi. Bu şartla hiçbir kadının seninle evlenmeyeceğine eminiz. Bir insan neden hayatını boşa harcar ki? Bir günlüğüne gelin olmanın ne anlamı var? Bir insan ailesiyle neden kavga eder ki? Ama sözlerimiz Rehan'ı etkilemedi. Sakin bir ses tonuyla, sadece duyuruyu yapın, dedi. Bu benim son dileğim. Hiç kimse gelmezse bir daha gelmesini istemem. O zaman bana idam cezası verilmesini istiyorum. Rehan'ın namusu önünde pes etmek zorunda kaldık, camide anons yaptık. İki gün sonra idama mahkum edilecek olan Rehan Han, son isteği olarak bir kızla bir günlüğüne evlenmek istiyor. Eğer bir kadın bu evliliğe razı olursa, böylece ilerleyebilsin. Bu duyuru tüm bölgede yankılandı. Ama bizim yüreğimizde iman vardı. Altı kişi için böyle bir şartla kimse ortaya çıkmazdı. Rehan fakir bir aileye mensuptu. Ve biz emindik. Hiçbir kadın bu şartla onunla evlenmeyecek. Ama yine de son isteği doğrultusunda duyurduk. Bize sadece bir şaka gibi geldi. Mümkün değil. Ama tam bir saat sonra bir asker hızla koşarak geldi. Ve hapishanenin kapısında bir kadın olduğunu haber verdiler. Gelin kıyafeti giymiş ve yanında bir din adamı var. Bunu duyunca ben ve S P şaşkınlıkla dışarı çıktık. Karşımızda genç bir kız duruyordu. Yaşları on yedi on sekiz civarında olacak. Gerçekten gelin olarak gelmiş. Tamamen süslenmiş hacı gelinliği. Ben bir ilahiyatçı olarak onun yanında duruyordum. Nikah defteri kimin elindeydi? H P Bey ciddi bir şekilde Moulvi Bey'e sordu. Sen kimsin? Peki bu kız kimdir diye cevap verdi Moulvi. Bu kız yanıma geldi. Ve bana evliliğini okumamı söyledi. Ve ona sebebini sorduğumda onunla birlikte hapse girdim. Bunu açıkça söyledi.
Gelecekteki kocasının iki gün sonra idam edileceğini. Hepimiz dinlemeyi bırakamadık. Mevlevi sahip anlatmaya devam etti. Kızım, hayatını neden mahvediyorsun diye ona çok şey anlattım. Ama inatçı kaldı. Sadece Rehan'la evleneceğini söyledi. Bu onun son arzusudur. Çünkü o Rihan'ı gerçekten seviyor. Bunu duyan hapishane sessizliğe büründü. İnanamadık. Reyhan gerçekten birini bu kadar çok istiyordu. Onun için her şeyi bırakmaya hazır olmak. Kulağa ne kadar tuhaf gelse de. Ama bizim buna itiraz etme hakkımız yoktu. Bizim görevimiz sadece mahkumun son isteğini yerine getirmekti. Nihayet nikahın formaliteleri tamamlandı. Mevlevi sahip çağrıldı. Ve Rihan hücresinden çıkarılıp cezaevi ofisine konuldu. Mevlevi sahip, Rihan ile bu kızın evliliğini okudu. Evlilik tamamlandıktan sonra Rihan gülümseyerek şunları söyledi. Söz verdiğin gibi şimdi gelinimi bana göndereceksin. Onunla konuşmak istiyorum. Eski anılarımı tazelemek istiyorum. Bir gün gidecek. Ve sonra beni asın. Üzülmeyeceğim. Aşkımı buldum. Bu kadarı bana yeter. Rehan'ın sözlerini duyunca gözlerimden yaşlar geldi. İşte gerçek aşk budur. Çaresiz ve korkusuzdum, diye düşündüm içimden. Ama bilmiyordum. Bu evliliğin arkasında böyle bir hikaye gizliymiş. Aklımızı başımızdan alacaktı. S P sahip gülümseyerek bana işaret etti ve dedi ki, kızı Rehan'ın hücresine götür. Ve kapıyı kapat, emri yerine getirdim. Ve ikisini de hücreye kilitleyip çıktılar. Kızın kısa sürede sıkılacağını ve kendi başına dışarı çıkmak isteyeceğini düşündüm. Ama zaman geçtikçe bana fısıldamaya devam et. Öyle hissettim. Sanki biri bir şeyi açmaya çalışıyormuş gibi. Hücrenin kapısını kırmaya çalışıldığından şüphelendim. Ama ben tatmin olmuştum, biliyordum. Bunun kolay bir iş olmadığını. Kapıda büyük ve sağlam bir kilit vardı. Ofisime geri döndüm. Ve düşüncelere daldım. Ama aniden cezaevinin içinden yürek parçalayıcı bir çığlık duyuldu. Hemen yerimden kalkıp koşmaya başladım. Reyhan'ın hücresine ne oldu? İçeriye bakar bakmaz gelinlikli kıza sordum. Başlığı aşağıdaydı. Nefes alışverişi düzensizdi. Ve bütün vücudu titriyordu. Dikkatlice bakınca hemen kesiveriyordu. Beni buradan çıkarın. Burada yaşamak istemiyorum. Acaba şimdi ne oldu diye düşündüm. Artık kendi isteğinle kendinle evlenmiştin. Aşk bağımlılığı bitti. Artık geleceğin için endişelenmeye başlıyorsun. Ama hiçbir şey söylemedi. Elinde elbiseleriyle öylece duruyordu. Sanki korkunç bir şey onu sarsmış gibi. Kapıyı açtım ve o kız yıldırım gibi dışarı çıktı. Ve hiçbir şey söylemeden gitti. Hücre kapısını kilitledim. Sorumluluğunu tamamladı ve tekrar uykuya daldı.
Benim bundan haberim yoktu. Sabah gözlerimi açtığımda büyük bir fırtına kopmuş olacak. Sabahleyin S P Bey hızlı adımlarla daireme girdi. Ve öfkeyle dedi ki dokuz yüz on yedi numaralı tutuklu nerede? Şok oldum ve hücreye gireceğini söyledim. Efendim, S P sahibin yüzü sertleşmişti. Git, iyice bak, dedi. Ve kalbim hızla çarpmaya başladı. Rehan'ın hücresine vardığımda hemen oraya doğru yöneldim. Her zamanki gibi kapının yanındaki fesleğeni çağırdım. Ama cevap gelmedi. Alnımda ter var. Kalp atışları hızlandı. Pencereden içeri baktım. Ve gördüğüm manzara aklımı başımdan aldı. Hücrenin içinde erkek giysili bir kişi duvara dönük yatıyordu. Nefesim kesildi, ellerim titremeye başladı. Hemen hücre kapısını açıp adamı doğrulttum. Bunu görünce ayaklarımın altından yer kaydı. Aynı kızdı. Dün gece Rihan'la evlenmeye kim geldi gelinlikle? Gözlerim şaşkınlıkla doldu. Şok içindeydim. Neden S P de aynı anda oraya ulaştı? Bu manzarayı görünce onlar da şaşkınlık ve öfkeyle bağırdılar. Bu ne gösteri, Rehan nerede? Cevap bile veremedim. A K P'li beyin öfkesi arttı. Bütün bunlar senin dikkatsizliğin yüzünden oldu. Eğer görevinizi layıkıyla yapmazsanız. Peki senin ihmalkarlığın yüzünden ben burada ne yapıyorum? İdam mahkumu cezaevinden kaçtı. Aklım duyulmadı. Önümde baygın bir kız okudum. Rihan'ın yerine geçenlerin hepsi yalandı. Rehan bizi kandırmıştı. Kendisi gelinliğiyle hapisten kaçmıştı. Dün gece bu kızın deli gibi aşık olduğunu düşündüm. Rihan'la evleneceğimi sanıyordum. Gerçekten onu seviyor. Ama bunların hepsi bir komploydu. Rehan bu kızı bize karşı kullandı. Ve hepimiz gözlerimiz bağlı olarak, bilmeden ona yardım ettik. Şimdi soru şuydu, bu kızla ne yapacaktık? O kız tam karşımızda oturuyordu. Yüzünde korkudan eser yoktu. Hiç pişman değilim. Gayet sakin bir şekilde konuştu. Rihan'la iyi iş çıkaramadınız. O idam cezasını hak etmiyordu. Öfkeyle cevap verdim. Bunu ancak zaman gösterecek. Gözlerimin içine baktı ve masum olduğunu söyledi. Ve zaman gösterecek. Bu kızın sözlerinden dolayı gittikçe daha çok sinirlenmeye başladım. Ama hiçbir şey yapamadım. Aynı zamanda A S P'den sıkı bir emir geldi. Eğer yakalayamazsak Rihan'ı hemen bulun. Peki yetkililer iki gün sonra saldırıya nasıl cevap verecek? Ona idam cezası vermek zorundaydık. Ve bizi kandırarak kurtuldu. Yazık oldu bize, yüreğim titriyordu. Hala anlamadım. Böyle büyük bir aldatmaca nasıl başıma gelebilir? Bir insana güvendim, bir kızın sözlerine inandım. Evlendiler, karşılığında gözüme toprak attılar. Artık tek bir yolumuz vardı. Bu kızın ailesine ulaşın ve gerçeği onlardan öğrenin.
Ama sonra aynı kıza neden sormayayım ki diye düşünüyorum. Belki kendisi gerçeği söyleyecektir. Rehan'ı bulmak çok zordu. Birkaç saat önce hapisten kaçmıştı. Akşam saatlerinde sabahın dördünde kaçtığını öğrendik. O sırada nereye gittiğini bilmiyorum. Bu kıza baktım ve ciddiyim dedim. Sana iki soru sormam lazım. Ve umarım ki doğruyu söylersiniz. Hiç tereddüt etmeden söyledi. Rehan hakkında gerçeği anlatmaya hazırım. Bunu görünce çok şaşırdım. Rihan'a hala koca yerine kardeş diyordu. Sert bir ses tonuyla sordum. Sen onu gerçekten kardeşin mi sanıyorsun? Ya da aslında kardeşinizdi. Neden ikiniz de bu dramayı yaptınız? Derin bir düşünceye dalmış gibi sustu. Sonra aklımı başımdan almayan bir şey söyledi. Kız hemen cevap verdi. O benim gerçek kardeşim değil. Ben sert bir şekilde, peki neden yaptın bunları dedim. Neden onunla evlendin? Ve şimdi neden birdenbire ona kardeşim diyorsun? İkiniz de bizi kandırdınız. Rehan bize yer vererek buradan kaçtı. Ama unutmayın ki onu yakında yakalayacağız. Ve idama mahkum edilecek. Ama o kız çok sakindi. Yüzüme bakarak dedi. İnanın bana, hiç de öyle değil. Yakında geri döneceğini çok iyi biliyor. Nereye gitmeli, nereye gitmemeli. Ve en önemlisi artık benimle evlendi. Beni hiç terk etmeyenlerden ben sorumluyum. Benden olmayan bu kızın sözlerini duyunca çok şaşırdım. Nasıl bu kadar emin konuşabiliyordu? O fesleğen geri gelecek. Gerçekten mümkün mü? Neden buna inanıyorsun? Geri döneceğini ciddi ciddi sordum. Derin bir nefes aldı ve dedi ki, hikayemin tamamını dinle. Belki kararınız değişir. Ve asıl gerçeğin ne olduğunu öğreneceksin. Sustum. Biliyordum ki bu kız hala sözünde duruyordu. Daha fazlasını sorsaydım belki başka bir şey söylerdi. Başka gerçekler de getirirdi. Adım Nazia, diye söze başladı. Ablam Rehan'la nişanlanmıştı. Rehan çocukluğundan beri çok cesur ve korkusuz bir çocuktu. Öyle bir zaman neredeyse yok. Birinden korktuklarında geri çekilirler. Babamın amcasının oğluydu. Yani kayınpederim onu çok seviyormuş. Ve ona çok güveniliyordu. Ablam Rehan'la nişanlanınca ve böylece evimize gelmeye başladı. Ben sessizce onun sözlerini dinliyordum. Köyümüzün havası çok garipti. Bir gece Rayhan abimiz kuzenimizle tanışacak. O gün eve geldiğimizde Abu evde yoktu. Ve Rehan Bay daha önce birçok kez gelmişti. Çünkü artık o bizim evimizin bir ferdi olmuştu. O zamanlar evde sadece iki kız kardeştik. Ve kimse yoktu. Rehan kardeş arka kapıdan geldi. Hemen sizinle görüşmeye geldiklerini anladım. Mutfakta çay demlemeye başladım. Ve ikisi de birbirleriyle konuşuyorlardı. Her şey normal görünüyordu. Ama aniden kapının sertçe çalındığını duydum. Korktum, Ebu bilmiyordu. Hemen kapıdan dışarı baktım. Ama gördüğüm manzara beni ağlattı.
Kapının dışında üç dört kişi duruyordu. Yüzleri ürkütücüydü ve niyetleri şüpheliydi. Bunların sıradan insanlar olmadığı üzerlerindeki kıyafetlerden belliydi. Aksine zorbalardı. Korku gözlerimi doldurdu. Ama rahatladım. O Rehan kardeş aramızda. Kapıyı açın yoksa kapıyı kıracağız. Doğru bir ses yankılandı. Topluma yemin ettim. Evdeki tek iki kız kardeşiz. Siz gidin buradan ama içlerinden biri alaycı bir kahkaha atarak dedi. Hepimiz biliyoruz ki, az önce evinize genç bir adam girdi. Bizi kandıramazsınız. Rehan Bay de gürültüyü duyunca dışarı çıktı. Kapıyı açtılar ve bana el salladılar. İçeri girdiğimde hemen odama saklandım. Ama dışarıda neler oluyordu? Herkes dinliyordu. Rehan Bay bu zorbaların karşısında duruyordu. Bunlardan biri Rehan Bay'e karşı çok kaba bir söz söyledi. Kanı aktı ama öfkesini kontrol etti. Dünden beri çalışıyorlardı çünkü önümüzde dört beş kişi vardı. Ve kavga ettiklerinde yalnız kalıyorlardı. Ve bir şey olsa evde yalnız kalırdık. İşte bu yüzden bu haydutları nazikçe söndürdüler. Gönderildi ama günün olayı haline gelmişti. Evimizin dışında üç dört tane hırsız var. Ebu evden çıkar çıkmaz. Bunlar bizi taciz etmeye başladı. Sonra bir gece hayatımızı değiştirecek bir olay yaşandı. Ablam odasını sonsuza dek değiştirdi. Gecenin karanlığında uyuyordum. Bir anda vandallık sesleri duyulmaya başlandı. Birisi pencereden içeri giriyordu. Aynı anda Rehan Bay de eve girmişti. Gözleriyle pencereden içeri atlayan bir kabadayının varlığını gördüler. Rehan Bay'ın bütün bunlara dayanması mümkün değildi. Bu alçaklar eve zorla girmeye kalkınca. Böylece kavga çıktı. Hayatımızı değiştiren bu kavgada kız kardeşim öldürüldü. Ve böyle bir suçu Rehan Bay işledi. İdama mahkum edildi. Peki gerçek günahkarlar kimlerdi? Hiç yakalanmadılar. Keşke o gün zengin olsaydık, keşke gücümüz olsaydı. Yani belki de bu dünyada sadece zayıflar için birileri olmayacaktı. Rehan Bay'ın yaptığı hiç adil değil. Onun şerefine ne oldu? Hiçbir masumun kanını dökmedi. Namuslarını kurtarmak için savaştılar. Aslında bir suçlu değildik. Nazia gözyaşlarına boğulmuş bir sesle, ama onlar insandı, dedi. Hayatımızı sebepsiz yere mahvedenler. Gözler namusumuza çevrildi. Sonra Rehan Bay hakkında şaşırtıcı bir açıklama yaptı. Annem bu planı bana bu toplantıda anlatmıştı. Annemin de bana anlattığını duydum. İkinci kızımı da kurban edeceğim. Ama ben oğlumu cezalandırmayacağım. Nazia ağlayarak bizim ailemiz Rehan'ın ailesi gibi, dedi. Benim ihtiyacım yoktu, ölsem bile. Kimsenin umurunda olmasın diye beni de kurban ettiler. Hepsi Rehan'ı kurtarmak için bir plandı.
Rihan gece vakti şehrin önemli bir avukatıyla görüşmeye gitti. Avukat Rehan'a iyilik yaptı. Çünkü Rihan bir zamanlar onun hayatını kurtarmıştı. Herkes bu avukatı terk ettiğinde. Sonra Rehan canına oynayarak zorbalarla mücadele etti. Ve hastaneye kaldırıldı. Bugün aynı avukat iyiliğin karşılığını ödemeye hazırdı. Olay yargıya intikal etti ve gerçek ortaya çıktı, ispatlandı. Rehan suçsuzdu ve onurlu bir şekilde beraat etti. Rehan Han'ın yerinde başka şerefli bir insan olsaydı, belki o da aynısını yapardı. Allah Teala gerçek sevgi ve ihlas dergahını korumuştur. Yoksa bu kadar büyük bir olayda birileri büyük olurdu. Hiç görmemiştim. Rehan'ın annesi ne dedi? Gerçek oldu, Allah seni idama mahkum etmeyecek. Yakında hapisten çıkacaksın. Ve gerçekten de öyle oldu. Bu olay hala aklımda. Her özlediğimde onu. İşte benim ruh hayatım bu gibi hadiselerle doludur. Bazı hikayeler zamanla unutulur. Ve bazı şeyler kalpte sonsuza dek kalır. Bu konuda ne düşünüyorsunuz? Rehan insafın yapıldığına dair değerli görüşünüzü bildirmelisiniz.